Adım adım ekspertizden merhaba. Arkadaşlar, aracımız Toyota elektrikli 2022 model. Şimdi aracın burada göstermek istediğim noktası ön panel bağlantı ayağının alt kısmı. Şimdi bir de arka taraftan göstermeye çalışacağım. Burada zaten gördüğünüz şase ucuyla bağlantılı olan yerinde problem görünüyor. Alt tarafta işaretlediğim bölgede görüyorsunuz bir kaynak işlemiyle ısıtılmış, düzeltilmiş. Bu düzeltildikten sonra yukarıda arayı açmış, iki sacın arası açık. Yani şase bağlantısının arası açık. Şaseye ne kadar zarar verip vermediğini görmeye çalışacağız. Üstten çok fazla görünmüyor çünkü orada akü bulunduğu için akünün tamamen altında kalıyor o kısım. Buradan ne görebiliyorsak. Şimdi biraz daha uca doğru yaklaştığımda bakın zaten oradaki işlem belli. Alt taraftan düzeltilmiş ama üst taraftan alttan aldığı hareketle üstüne kadar kastırmış. Neden burayı bu kadar görmek istiyoruz? Çünkü araçta bir airbag açma işlemi gerçekleşmiş. Bu da tramer kaydına işlediği için burada hasar oluşup oluşmadığını kesinlikle görmemiz gerekir.